NATO, Rusya konvansiyonel yeni nükleer silahlanma yarışını tetikleyecektir. Nitekim Rusya hemen hamlesini yaptı. Belarusya'ya bazı taktik nükleer silahları yerleştirdi ve Kaliningrad'da tatbikatlar başlattı. Amerika burada en avantajlı pozisyonda. Yani Biden'ın NATO eski ayarlarına dönüyor sözünde, ayarlarına dönmese dahi çok miktarda silah satmaya başladı. Amerikan silah fabrikaları bu işten çok memnunlar. Ancak unutmayalım, Rus-Fin Savaşı, Kış Savaşı diye geçmiştir. Bu konuda güzel bir eserim var. İkinci Dünya Harbi. Ruslardan 100 bine yakın insan donarak ölmüştür Fin Savaşı'nda. Finler iyi savaşçıdır. Bunu bakalım. Bir de Türk soyundan geliyorlar biliyorsunuz. Hasan Hoca'nın dediği gibi Türkiye'nin temelde Finlandiya'nın üyeliğine herhangi bir itirazı olmadı ve kolay geçti ve Madrid mutabakatına uydular. Diğer taraftan NATO'nun burada ikinci husus 74. yılında yeni bir üye giriyor ve stratejik olarak bu çok önemli. Tarafsız ülke konumundaki İsveç ve Finlandiya, Türkiye'nin blokuyla bir şekilde İsveç giremedi ama tarafsız konumundan çıkması Rusya'yı son derece rencide etti. Neden? Baltık'ta ona kafa tutacak devlet yoktu. Şimdi öyle değil. Norveç'ten başka Finlandiya var ve İsveç'te ödevlerini yaparsa Türkiye'de bu seçimden sonra belki kaldırır üyelikteki vetosunu. Şimdi bir, asıl bu hadise niçin başladı ona bakmak lazım. Mesele Amerika ile Rusya arasındaki Avrupa Atlantik'teki nükleer silahlar üzerindeki bilek güreşidir. Rusya NATO'nun genişlemesine karşı Sayın Putin bunu söyledi, vururuz dedi. Bir şekilde bunları çekin dedi. Ama fiili data baktığımızda kazanan taraf NATO oldu ve Amerika oldu. Nedir? Fiilen bugün itibariyle üye bir devlet, 31. ülke. İkinci husus, Putin'in tehditlerine karşı NATO ve Avrupa Birliği'nin ortak hareketlerini görüyoruz ve Rusya Baltık Denizi'ni önemli ölçüde stratejik olarak kaybetti. Evet, orada bir tek Kaliningrad var ama yaklaşık 100 kilometre Helsinki ile St. Petersburg arası. Yani Stalin'in ve Çar Petr'in aklını kaçıran bir yer. Karşı tarafta NATO'nun olması. Şimdi ben bu bölgeleri çalışan bir akademisyenim. St. Petersburg'da da bulundum. Burada Sayın Putin'in seçimlerini de denetledim. Şimdi NATO'nun Kuzeydoğu Avrupa'sının güç kazandığını söyleyebilirim. Hasan Hoca'nın belirttiği gibi her gün Polonya'ya silah geliyor. Her gün uçaklar geliyor. Yani Polonya akıl edemeyeceği kadar F-16 uçaklarına sahip oldu. Fakat Polonya MiG-29 vermeye başladı. Ruslar da dedi bizim için hedeftir vururuz. Fakat Hasan Hoca'nın dediğine tekrar katılıyorum. İyi bir NATO'cudur sevgili hocam.
Atılan füze G20 zirvesine Polonya topraklarına düştü. Dediler ki bu S-300. Benim kanaatim o Rus füzesiydi. Putin test etti. Şunu söylemişti. Biz NATO'ya vurduğumuzda karar alamazsınız demişti. Nitekim karar alamadılar ve maalesef Sayın Cumhurbaşkanı da toplantıya almadılar. Bunu da Türkiye bir kenara not etti. Diğer taraftan Rusya sınıra asker yığacağını düşünüyorum ve askeri harcamaları Rusya'nın artacaktır. Şimdi bu uluslararası ilişkiler bağlamında yeni bir dünya düzenini tetikliyor. İstese de istemese de Rusya ile bir şekilde Çin ittifak kuruyor ve bu ittifakı her ne kadar Sayın Putin biz askeri ittifakta değiliz, stratejik ticari ortağız dese dahi mesele İran'da girmesiyle yeni bir blok oluşuyor ve Sayın Putin'in, çok önemli bu söylediğim, Münih'te ileri sürdüğü Başkan Bush'un tek kutupluluğa karşı çok kutupluluk bundan sonra daha hızlanacaktır. 3, Belarus'a nükleer silah verilmesi çok önemlidir. 4, Kaliningrad'daki askeri tatbikatlar Rusya'nın bir şekilde Baltık'tan çıkmayacağını ve bir şekilde buradan vazgeçmeyeceğini, Baltık'taki denizaltı üslerini muhafaza edeceğini gösteriyor. Diğer taraftan Ukrayna'daki yeni silah takviyesi ve hocanın dediği gibi her an bir çatışma olabilir. Fakat Lavrov'un çok sert bir çıkışı var bu. Diyor ki biz Avrupa Birliği'ne sert bir yanıt vereceğiz. Bakın NATO'ya demiyor. NATO'ya biraz sonra söyleyeceğim. Avrupa Birliği Rusya'yı kaybetti. Ancak bunun sorumlusu Brüksel'dir. Avrupa Birliği liderleri stratejik yenilgi ilan ediyor. Bu ne demek? <clears throat> Yani Rusya teslim olsun istiyorlar. Bunu istemiyoruz biz diyor. Peki ne yapacağız? Avrupa Birliği artık düşman bir örgüttür. Bu fevkalade önemli, askeri ve stratejik tarihi açısından çok önemli bir değişimdir. Peki Sayın Stoltenberg'e baktığımızda evet bu tarihi bir olay. Bu amaç çatışmayı provoke etmek değil, önlemektir. Sarsılmaz bir güvenlik garantisi olan 5. maddede casus foederis dediğimiz Latince, hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Finlandiyalılar mutlu ama seçimi kaybettiler. O işin başka tarafı. Bu Finlandiya için uygulanacak. Yani bir, benim tespitim Rusya sınır güvenliğini arttıracaktır. İki, Batı ve Kuzeybatı askeri kapasitesini arttıracaktır. Bu Kafkasya'da acaba Türkiye ile Rusya'nın Karabağ'da işbirliğini getirir mi? Suriye'de Türkiye-Rusya işbirliğini arttırır mı? Ve Sergey Shoigu'nun çıkışı çatışmanın önemli ölçüde genişleyeceği. Yani şunu görüyor Kremlin, siz bunu yükselttiniz, biz de yükselteceğiz. Bu Yeni bir soğuk savaşın başlangıcı ve Peşkov da Rusya'nın Finlandiya NATO'ya katılımına cevap vermek zorunda. Demek ki bir genişleme, bir güçlenme görüyor ki Rusya NATO'nun kendi karşısında ve söylediklerinin yerde kalması Rusları çıldırtıyor. Neden? Rusya'yı NATO karşısında Rusya yapan mesele nükleer silah üstünlüğü. Fakat bir şekilde Polonya'ya ve Romanya'ya yerleştirilen füze savar sistemleri Rusya'nın ilk atışta, yani first strike dediğimiz füzeler çıktığında bunu vurabiliyorlar bir kısmını ama. Bu da Rusya'nın Londra'yı veya Washington'u tehdidini önemli ölçüde düşürüyor. Bu bakımdan ben maçın bundan sonra yeni başladığını düşünüyorum. Şimdi NATO 1-0 önde. Evet, Rusya'nın NATO genişlemesine, Avrupa Birliği'ne tepkimesi devam edecektir. Bu acaba <clears throat> bazı muhabirlerin dediği gibi Türkiye, Rusya, Çin işbirliğini getirir mi? Bu da <clears throat> ayrı bir tartışma konusu. Ancak benim başlangıçta Türkiye burada İsveç'in bu Madrid protokolüne uymaması karşısında dik duruşu, Türkiye'nin takdirle karşılanacak bir diplomasi manevrası yürüttüğünü düşünüyorum. Bir, Türkiye kararlı bir tutum sergilemiştir ve ikinci husus kavga değil denge politikasını yürütmüştür. Birileri Türkiye ile Amerika'nın kavga etmesini istemiştir. Bu olmadı ve Amerikan Devlet Başkanı o zaman şunu söyledi. Türkiye F-16 savaş uçaklarını satmalıyız, jetlerini modernize etmeliyiz, kongreden de onay alacağız. Şimdi bu Haziran ayındaydı. Önümüzdeki günlerde Temmuz'da Vilnius'ta toplantı var. Bu toplantıda Türkiye'nin dedikleri oldu. Belki de İsveç kendi iç hukukunu düzeltecek. Ve burada Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi kazanan Türkiye, NATO ve Finlandiya ve İsveç halkı olacak mı? Bunu yazın göreceğiz ama ben şunu söyleyeyim. Türkiye onurlu bir dış politika çizgisi izlemiştir ve burada top Amerika'da. Bizim 40 uçağımızı verecek mi? F-35'lerin parasını verecek mi? Yani siz daha dün komünist olan ülkelere veya Ukrayna Savaşı'na bu kadar top tüfek verirken NATO'nun güney kanadını tutan, bakın Ruslar biliyorsunuz Karadeniz'de Amerikalıların İHA'sını düşürdü. Karadeniz'de Rusların ne yapacağı belli değil. Balkanları tutan bir Türkiye var. Kafkasları tutan bir Türkiye var ve dünyanın en önemli su yolu olan Akdeniz su yolunu ve buradaki petrol boru hatlarının geçişini kontrol eden bir Türkiye var. Yani Bakü-Ceyhan'ı, Avrupa enerji güvenliğini sağlayan deniz trafiğini de Türk Deniz Kuvvetleri bir şekilde kontrol ettiğine göre hocanın dediği gibi NATO'nun ikinci büyük ordusu Türkiye ile Amerika'nın bence Biden'ın bu kör gözünü değiştirmesi gerekiyor.
Peki.
Evet, biz Vilnius'e gideceğiz, daha güçlü gideceğiz ve burada Türkiye'nin artık öyle yes sir denilen bizim çocuklar gitti yaptı meselesi değil.
NATO'nun gerçekten dirayetli bir müttefiki olarak Türkiye olmadan bu bölgelerde hiçbir karar alınamayacağı ortaya çıkmıştır.
Peki.
Ben bu bakımdan Türk Hariciyesi'ni ve Cumhurbaşkanı'nı kutluyorum efendim.